Arkadaşlar selam. Ee, bugünkü videomuzda sizlere macOS cihazlarda konsol nasıl açılır ve bu konsolda neler yapabilirsiniz kısaca onları göstereceğiz. Çok detaylı bir video olmayacak ama nasıl yapıldığını görmüş olursunuz. Ee, şimdi geliyorsunuz arkadaşlar, search'e geliyorsunuz ve buraya konsol yazıyorsunuz. Bakın burada konsol yazdığınızda böyle bir tab gelir. Siz buradan duraksız yayını başlat diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada, şimdi buraya arka planda akan logları göreceksiniz zaten. Şimdi mesela burada bir uygulama kurmak istiyorsunuz ve hata veriyor. Şeyler çalıştırdınız ve çöktü. Burada çökme raporlarını görebilirsiniz. Dönme raporları var, günlük raporlar var burada. Kullanıcı tarafından oluşturulan tanı raporları var. Analiz verileri var ve sistem logları var. Evet arkadaşlar, bu işlem de bu kadar. Dediğim gibi kısa bir video, e, ama siz yeni başlayan arkadaşlar için, biraz da Mac'e alışmaya çalışanlar için, e, oldukça kullanışlı bir alan. Buradan da bu şekilde loglarınızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım işinize yarar. İyi seyirler.